23 Nisan Atatürk'ten dünya çocuklarına bir armağan. Çünkü o, çocukluğun kutlanmaya değer olduğunu biliyordu. Çocuk olmak, neşe, saflık, coşku ve sevgi demek. Çocukluk, bitmek bilmeyen bir bayram. Biz KidZania olarak her gün Türkiye'de ve tüm dünyada çocuk olmanın kutlanmaya değer olduğunu biliyoruz. Bu yüzden dünyanın her yerinden binlerce çocuğu bayram coşkusuyla birleştiriyor, mesafeleri aşıyoruz.
สุขสันต์วันเด็กจากคิดซาเนียกรุงเทพค่ะ
Happy Children's Day.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Feliz Dia das Crianças! Feliz Dia del Niño!
Yeryüzündeki parlayan yıldızlarız.
Let's make our world a better place.
Çocuk bayramınız süper geçsin.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'mız kutlu olsun.